Geçtiğimiz hafta Isparta'nın elektrikleri 4 gün boyunca kesildi. Yalvaç ilçesinde 70 yaşında bir yurttaşımız Ramazan Nazlı evinde yatağında donarak can verdi. 2022 Türkiye'sinde ülkeyi yönetenler Ramazan Nazlı'nın canına sahip çıkamadı. Buna karşılık onun ölüm nedenini örtbas etmeye kalktı. Yönetimin millete karşı örtbasa, gizlemeye başvurması aslında otokrat rejimlerin alameti farikasıdır. Ama hala bu ülkede bütün baskılara rağmen meslek namusuna sahip çıkan doktorlar ve gazeteciler var. Vefat belgesinin yayınlanmasıyla Ramazan Nazlı'nın ölüm nedeninin birden fazla vücut bölgesinde donma olduğu ortaya çıktı. Resmi makamların gizleme, saklama, üzerine örtme teşebbüsü hakim kaldı. Yıllarca kenarı Dicle'de bir kurt aşırsa koyunu, gelir de adli ilahi sorar Ömer'den onu deyip durdular. Peki şimdi Isparta'da elektriksizlikten evinde donarak vefat eden Ramazan Nazlı'nın hesabını kim verecek? Elektrik dağıtım işini kar hırsıyla gözü dönmüş yandaş elektrik dağıtım şirket, yandaş müteahhitlere peşkeş çeken sarayın bu cinayette vebali vardır. Millete fahiş faturaları gönderen ama işlettiği şebekenin bakımını yapmayan, altyapı yatırımını yapmayan, milleti 4 gün elektriksiz bırakan yandaş dağıtım şirketi bu cinayetten mesuldür. Yandaş dağıtım şirketini denetlemeyen Enerji Bakanı da bu cinayetten sorumludur. Vatandaşa ulaşmak yerine vatandaşın ölüm nedenini saklamaya kalkan yerel idare, belediye de bu cinayetten sorumludur. Isparta'da yaşananların hesabı adli ilahiye bırakılamaz. Isparta'da 4 gün boyunca görünmeyen Enerji Bakanı birkaç gün elektriğinizi veremedik, hakkınızı helal edin diyerek bu sorumluluktan kaçamaz. Isparta'da yaşanan felaketin zararları elektrik faturalarını bir ay öteleyerek hiçbir şekilde tazmin edilemez. Buradan açıkça ifade edelim. Biz zalime hasım, mazluma hısım olanlardanız. Isparta'da yaşanan felaketle ilgili dört başı mamur bir soruşturma derhal açılmalıdır. Ispartalı'nın zararı kuruşuna kadar tazmin edilmelidir.